S S K, Bağkur emekli maaş zammı yeniden şekillendi. yüzde beşlik ek artışla oranlar açığa çıktı. En düşük yedi bin beş yüz T L alana sekiz bin iki yüz on bir T L yetmiş beş kuruş. Emeklilere yönelik yapılan yüzde yirmi beşlik zam düzenlemesi, maaşlarda olumlu bir artışı beraberinde getirdi. Temmuz ayının başıyla birlikte yürürlüğe giren ek ödemeler, milyonlarca emekli için beklenen ilk maaşların artması anlamına geldi. yüzde beşlik ek zammın da eklenmesiyle maaşlar yeniden şekillendi ve netleşti. Ayrıca enflasyon tahminleri iki bin yirmi dört Ocak zam oranlarını şekillendirdi. İşte zamlı maaş tablosu. Temmuz zammıyla birlikte iki virgül yedi milyon memur emeklisi ve on beş virgül beş milyon S S K ve Bağkur emeklisi, maaşlarında zamlı ödemeleri almaya başladı. Geçtiğimiz aylarda en düşük emekli maaşı Ocak iki bin yirmi üçte beş bin beş yüz T L olarak belirlenmiş ve ara dönem düzenlemesiyle yedi bin beş yüz T L'ye yükselmişti. Aylıklarla ilgili Ekim ayında yeniden bir düzenleme olabilir. Buna göre maaşlar sil baştan hesaplanacak. İşte konuya ilişkin merak edilenler. Temmuz zammı netleşti. Emekliler, iki bin yirmi üç Temmuz maaşlarını yüzde yirmi beş zamla alacak. TÜİK, iki bin yirmi iki Ocak-Haziran dönemi altı aylık enflasyon rakamını açıkladı, emeklilerin maaş zamları belli oldu. TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre S S K, Bağkur, tarım emeklileri yılın ikinci yarısında maaşlarını yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi, memur emeklileri ise yüzde on yedi virgül elli beş zamla alacaklardı. Ancak Başkan Erdoğan, emekli maaşlarında iyileştirmeye gidileceğini açıkladı. Yıllık artış yüzde elli beş. Buna göre tüm emekliler Temmuz ayında maaşlarını yüzde yirmi beş zamla alacak. Böylece memur emeklilerine yedi nokta dört puan, S S K, Bağkur ve tarım emeklilerine ise beş nokta iki puan refah payı verilmiş oldu. iki bin yirmi üçün Ocak ayında ise açıklanan enflasyona göre S S K, Bağkur ve tarım emeklileri yüzde on beş virgül kırk, memur emeklileri yüzde on altı virgül kırk oranlarında zam alacaklardı. Ancak sene başında alınan kararla tüm emeklilere uygulanacak zam oranı yüzde otuz oldu. Buna göre de sene başında memur emeklisine yüzde on üç virgül altmış, S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde on dört virgül altmış puanlık refah payı verildi. Açıklanan son rakamlara göre de tüm emeklilerin iki bin yirmi üç yılının tamamında zam toplamı yüzde elli beş oldu. En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L. En düşük S S K, Bağkur emekli maaşı bu dönemde yedi bin beş yüz T L olarak uygulanacak. En düşük emekli maaşı Aralık iki bin yirmi birde üç bin beş yüz T L olarak uygulanıyordu. Ocak iki bin yirmi üçte önce beş bin beş yüz T L'ye ardından yedi bin beş yüz T L'ye yükseltildi. iki bin yirmi üç yılı için artış yüzde yüz on dördü aştı. En düşük memur emeklisi maaşı dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı T L. En düşük memur emeklisi maaşı da yüzde yirmi beşlik artış sonrası dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı T L olarak uygulanacak. Emekliye ek ödeme. Emeklilere verilen ek ödeme her Ocak-Temmuz zam döneminde yeniden belirleniyor. Temmuz iki bin yirmi üç döneminde S S K ve Bağkur emeklisinin ek ödemeleri yeniden artacak. Öte yandan S S K, Bağkur emeklisi, dul ve yetim aylığı alanlara yüzde dört ila beş ek ödeme yapılıyor. Kök maaşı beş bin seksen üç T L altmış sekiz kuruşun altında olanlar yüzde beş üzerinde olanlar ise yüzde dört ek ödeme alıyor. Bu sınır yüzde yirmi beşlik emekli zammı öncesi dört bin altmış altı T L doksan beş kuruş olarak uygulanıyordu. Bilindiği üzere maaş hesaplamaları, kök maaş üzerinden yapılıyor ve bu rakam en düşük emekli maaşının altında kalırsa tamamlanıyor. Kök maaşa önce zam oranı uygulanıyor ve ardından ek ödemesi hesaplanıp emekliye ödeme yapılıyor.
Rakam yedi bin beş yüz T L'nin altındaysa buna tamamlanıyor. Ekonomist Muhammed Bayram, en düşük emekli maaşının kök ücret olarak beş binler seviyesinde olduğunu belirterek, biz sekiz bin T L seyyanen zamla artırırsak yüzde yüz altmışlık artışa tekabül ediyor, on üç binler seviyesine geliyor, ifadesini kullandı. altı aylık tahmin ne kadar? Emekliler enflasyon zammının oranını, son verinin açıklanacağı üç Ocak'ta öğrenecek. Ancak ipuçları da var. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini yüzde elli sekiz olarak güncelledi. Bu tahmin gerçekleşirse, bu yılın ikinci yarısındaki enflasyon yani S S K ve Bağkur emeklilerinin zam oranı yüzde otuz bir virgül doksan iki olarak gerçekleşecek. Ek iyileştirme masada. Tabii artış bununla da sınırlı kalmayacak. Ek iyileştirme sinyali de geldi.